Herkese merhabalar. Renkli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kargoda göndereceğim çiçekleri hazırlıyorum. Evet, aloe veralarımız var. Bunlar peygamber kılıcı çiçekleri. Şu şekilde boylarını kestim arkadaşlar çünkü kutuya sığmayacaktı. Böyle üç tane kök çıkardım. Böyle küçücük yaprakları geliyor arkadaşlar. Çok tatlılar. Evet, bu şekilde iki çeşit kaktüs var. Böyle mum çiçeğim var arkadaşlar. Bunlar da ahtapot çiçeği, bir diğer adıyla dev telgraf çiçeği. Arkadaşlar bu şekilde üç dört tane hazırladım ki hani giderken kargoda yıpranırsa elinde fazladan bulunsun diye veya e, inşallah yıpranmaz, arkadaşlarına veya akrabasına vermek isterse arkadaşımız diye. Böyle aloe veramız var. Bakın. Onları da köküyle beraber çıkardım. İsterse bu kaktüs çiçeğini arkadaşımız o küçük yavrularını ayırıp farklı farklı saksılara dikebilir. Veya bu şekilde olduğu gibi de dikebilir, yani aynı saksıya. Burada da mum çiçeğimiz var. üç dalda mum çiçeği koydum. Arkadaşımız bunları bir bardakta köklendirsin, öyle diksin. Diğerlerini direkt dikebilir. Zaten aloe verayı ve peygamber kılıcı çiçeğini köklü halde gönderiyorum. Kaktüsleri de direkt dikebilir. Ahtapot çiçeğini de direkt dikebilir. Sadece mum çiçeğini köklendirsin. Bu şekilde bir kola şişesine hazırladım arkadaşlar. Böyle içine toprak koydum biraz. Ve bir poşet ve bant yardımıyla sabitledim çiçekleri. Kargoda hani devrilmesi falan olmasın veya toprağın dökülmesi olmasın diye. Arkadaşlar bu şekilde de e, su bidonunun içine yapıştırdım kola şişesini. Aynı şekilde bu su bidonundan bir tane daha kestim ve üstüne geçirdim. Onu da birbirine bantladım. O halini çekmeyi unutmuşum. Yani en son kutulamadan önceki halini çekmeyi unutmuşum. Kaktüsleri de koydum içine. Evet, arkadaşımız bu çiçekleri torf toprak alıp o torf toprağın içine dikmesi gerekiyor ve ılık ortama koyması gerekiyor. Yani normal oturma odasına koysa ve ışık alan ortamda bulunması gerekiyor çiçeklerin. Soğuk ortamda asla bulunmaması gerekiyor. Evet, çiçekler tekrar hayırlı olsun arkadaşımıza. Herkese hayırlı günler.